Evet köylüler. Artık bu köyün bir başkana ihtiyacı var. Köy batıyor köylüler. Bir başkana ihtiyacımız var. Ne yapacaksınız? Böyle susup bakacak mısınız ha? Söyleyin bana, bakacak mısınız lan?
Hayır tabii ki de. Evet. Başkan istiyoruz, başkan. Başkana ihtiyacımız var. Artık bir işim olması gerekiyor. Bıktım artık.
Benim de çocuklarıma bakmam gerek. Evet evladım. Benim emeklilik maaşıma ihtiyacım var. Merak etmeyin köylüler. Bir başkana ihtiyacımız var artık. Merak etmeyin, çok kısa sürede yakında bir başkan gelecek. Merak etmeyin. Neyse, konuşma bitmiştir. Şimdi de başkanın gelmesini bekleyelim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, duyduğum haberlere göre bu yakında bir köy varmış ve başkan arıyorlarmış. Şimdi oraya doğru gidiyorum arkadaşlar. Sonuçta ben proyum ve zengin biriyim arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım. Hey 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 hey. Ne oluyor lan burada? Ne oluyor dedim lan. Hayırdır lan siz? Burada başkan mı istiyorsunuz lan siz ha? Başkan mı?
Evet, başkana ihtiyacımız var. Çünkü köyümüz batıyor. Artık dayanamaz halde köyümüz. Çocuklar aç, aileler sefil. Bıktık artık. Bir başkana ihtiyacımız var. Bu köye bir çeki düzen gerek.
Evet, yoksa sen zengin misin dostum? Evet, tabii ki de zenginim oğlum. Sen hayırdır lan? Sen beni kendinle mi karıştırıyorsun? Oraya gelirsen var ya, ağlama lan. Anladın mı? Tamam zengin abi ya. Ya şöyle adam ol. Şimdi bu köyü satın almak istemiyorum çünkü benim başkanlık becerilerim yok, anladın mı? Fakat bu köye bazı yatırımlar yapabilirim.
Bu köye toplamda 5.64'lük elmas
veriyorum. Pardon, bir anda sesim değişti lan. Olur öyle ya. Neyse, bu köye toplam 5.64'lük elmas bağış ediyorum. Başkan, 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 başkan,
başkan, başkan.
Hayır, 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 hayır. Ben başkan değilim.
Ben başkan değilim köylüler. Anladınız mı? Ben sadece bu köye bağış yapıyorum ki adam olun. Bir de burada kendime bir ev yapmak istiyorum. Çünkü bu köyü bayağı beğendim ya. Böyle güzelliğine bir köy nasıl böyle batmış olabilir ki arkadaşlar? Şuna bakın. Evet ya, haklısınız. Ben de yeni geldim bu köye fakat evet ben de sevdim bu köyü fakat ne bileyim çok fazla batık durumda. Evet neyse ben şimdi kendime kalacak bir yer bulayım. Sonra da size elmasları veririm. Siz de bu parayla artık stokları alın. Hay Allah ya, motor bozuldu ya, görüyor musunuz? Neyse motor burada kalsın. Ben bir kendime bir kalacak yer bulayım. Lan motor da nasıl bozulmayı başardı ya, anlamadım ki. Neyse. Gidelim şöyle kendimize bir ev bulalım da kalalım ya. Fakat ben böyle eski püskü evlerde kalmam. Ama bak bu ev güzel. Bu evde kalırım. Şöyle bir gelelim şuraya. Evet, burası tam benlik. Burada kalabilirim. Of, biraz dinleneyim ya. Evet köylüler, az önce zengini duyduğunuz gibi bize tam olarak bu köye 5.64'lük elmas bağışlayacağını söyledi köylüler. <coughs> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Ve 5.64'lük elmas gerçekten bizim için çok iyi bir yatırım. Bu köye yiyecek alabiliriz. Hastane yapabiliriz. Belediye binası yapabiliriz. Hatta karakol bile yapabiliriz köylüler. O yüzden bu parayı adam akıllı kullanalım. Çarçur etmeyelim ki. Çünkü ihtiyacımız var o paraya. Neyse. Ben de kalkayım artık buradan ve ben de evime gideyim ama evim yok. Neyse. Olamaz. Yağmur yağmaya başladı. Ne yapacağım lan ben şimdi? Neyse ben burada saklanıyordum. Burada uyuyabilirim. <coughs> Ama bunun kapısı nerede acaba? Neyse yağmur dinene kadar bari burada durayım. Vay, zengin demek buraya geldi ha. Bu köye geldi ha. Bir de zenginmiş. Çok parası var. Bu köye yatırım yapacak bir de ha. Oğlum bu benim gözümden kaçar mı lan? Bu benim gözümden kaçar mı? Ulan zengin. Burada da beni rahat bırakmadın ha. Bu arada arkadaşlar, zengini tanımıyorsanız size açıklayayım.
Beni gerçekten geçmişte çok fena kaza uğrattı arkadaşlar. Benimle çok fazla dalga geçti. Oysa ki ben onu en iyi arkadaşım olarak bilirdim. Fakat o beni çok fena halde kızdırdı. Bu köye de geldi. Fakat arkadaşlar, bu benim gözümden kaçmaz. O paraları çalacağım. <laughs> Tabii bunu tek başıma yapamam. O yüzden arkadaşımı çağıracağım. Şöyle gideyim, arkadaşımı arayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ona mektup yazdım. Ve kesin 1-2 güne gelir buraya. Ve onunla anlaşma yapıp o zenginin elmaslarını çalacağız arkadaşlar. Ha, bu arada video başladı. Lütfen kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü bunlara çok ihtiyacımız var. Bu videoya sizden beklediğim like sayısı, tabii şu an 13 aboneyiz. O yüzden bayağı az isteyeceğim. 5 veya 7 like yeterdir arkadaşlar. 5 veya 7 like atsanız çok güzel olur. Bir de yorum yapın ve gerçekten kalp bırakacağım yorumlarınıza. Neyse. <coughs> Ha, bu arada sakın zengine onun elmaslarını çalacağımı söylemeyin. Yoksa o beni bulup var ya çok fena yapar. Üstünde elmas zırh var onun. Neyse. Şu kapıyı açayım. Tamam. Evet, bunu göndermem lazım ama nasıl? Öf, öf. Bunu bir şekilde göndermem lazım. Allah Allah. Kime göndereceğiz ki ya?
Oh ve sonunda yağmur bitti ya. Öf, bu ağaçta da kala kala aynı onun gibi kalacağım. Neyse, uçmak çok güzel ya. Bu arada ben bir yarasayım ama kuş gibiyim ve iyi biriyim yani, çok da kötü biri değilim. Anam, orada bir gerizekalı gördüm. Dur bineyim şuraya. Hop, umarım bana zarar vermez. Hey aptal. Hey, sana diyorum.
Aa, sen nesin lan böyle? Yarasa olamaz.
Korkma korkma. Ben bir yarasayım fakat merak etme. Ben zarar vermiyorum.
Aa, gerçekten mi?
Evet, benden korkmana gerek yok.
Peki yarasa, senden bir şey isteyebilir miyim?
Olur, sor aptal. Aptal lakabın var senin. Gerçekten aptal mısın sen?
Yok be, neyse boş ver onu. Bak, elimde bir mektup var görmüş olduğun gibi.
Ne yapayım bu mektubu? Şimdi buradan dümdüz ilerleyeceksin 1000 kilometre. Sonra sağa sapacaksın tekrar 1000 kilometre. Sonra sola sapacaksın tekrar 1000 kilometre. Sonra da kuzeye doğru 1500 kilometre. Ve en sonunda tekrar sağa sapacaksın. Ve ilk gördüğün ev arkadaşımın evi, ona bu mektubu vereceksin. He. Şimdi ben kuş değilim, kuş beyinli olamam ama yarasa beyinliyim. Yani bunları pek de aklımda tutamam ama neyse, ver bakayım şunu. Al.
Demek bu mektup da elinde hala mektup var. Boş ver ya, oyunun aptallığı işte. Neyse, sen dediğim yere git, tamam mı? Tamam, gidiyorum. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ben bir yarasa beyinli oldum lan. Ne oluyor lan? Evet. Bir tane aptal bana mektup verdi. Şimdi 1000 kilometre dümdüz gideceğiz. Hadi bakalım. Koyunlara bak. Uçamıyorlar. <laughs> Neyse, gidiyoruz bakalım. Yarasaya bak ya. Ben kuş bekliyordum. Belki kuşa söyler gider. Alır da onu götürür ama yarasa geldi. Yarasa da kuş kadar beyni var. Yani yarasanın yarasa kadar beyni var. Umarım Ömer'e ulaştırabilir bunu. Bu arada arkadaşlar, arkadaşımın adı Ömer. <coughs> Neyse, şimdi o köye giremiyorum çünkü Mokuli var. Beni her an dövebilir, şu köylüler de var ya. Tiplere bak. Neyse. Umarım gelir.
Birkaç gün sonra.
Aa Noob, nasılsın? Beni çağırmışsın oğlum. Bana mektup yollamışsın. Evet ya Ömer, senin yardımına ihtiyacım var. Çok zengin olacağız oğlum, anladın mı? Çok zengin olacağız. Nasıl olacak o? Bak şimdi. Şimdi köye bir zengin geldi. Hatırlıyorsunuz zengini değil mi? Bize çok büyük kazık attı. Aa evet ya, hatırlıyorum. Ha işte onun paralarını çalacağız. Oo, bu suç. Nasıl yapacağız onu? Onun yaptığı suç değil miydi ha? Onun yaptığı suç değil miydi? Biz de çalacağız. Peki. Nasıl çalacağız? Tünel kazarak. Tünel mi? Evet, tünel kazacağız. Ama başkan seçimi olacak diyordun. Evet olacak ama yapacak bir şey yok. Er ya da geç o elmasları çalacağız. Çünkü zenginin intikamımızı almamız gerekiyor. Mukuli'yi artık saldım. Onunla uğraşmayacağım. Çünkü benimle uğraşamayacağını anladı. Önceki bölümde dayak yedik kekolardan. Ne? Dayak mı yedi?
Oğlum bu ne biçim gülüş ya? Neyse. Evet ya, işte ben kekolara para verdim. Ve onu dövdüler.
<laughs> Aptal. Kekolara niye para verdin? Sen niye dövmedin? <laughs>
Neyse ya, boş ver. Mukuli'nin bir kere elleri çok güçlüydü. O yüzden onu dövemedim. Neyse, onu bunu boş ver de. Bizim plan yapıp yani elmas kazmaya falan ihtiyacımız var. Bakın arkadaşlar, burada bu sandıkta elmaslarımı sakladım arkadaşlar. Çünkü duyduğuma göre bu köyde bir noob varmış ve noob çok kötü biriymiş. Evet, aptal fakat <clears throat> bayağı tehlikeli ve duyduğuma göre Mukuli'yi kekolara dövdürtmüş. Ve her an benim elmaslarımı da çalabilir. O yüzden elmaslarımı burada sakladım ki kimse bulmasın. Bakayım birisi görüyor mu beni acaba, izleniyor muyum? Neyse. Hemen bunu buraya koyalım. Tamamdır. Bakın hiç belli olmaz, görüyor musunuz? Neyse, akşam da oluyor. Benim uyumam gerekiyor arkadaşlar. Ama şehri bir turlamak istiyorum. Evet, akşam falan ama. Ha, baksanıza, gökyüzü çok güzel. Şöyle bir kapatalım kapıyı. Hemen buraya kilitleyelim şöyle. Tamam. Açılıyor mu? Tamam, açıldı. Şimdi gidelim bir etrafı turlu. Anam. Köylüler hala orada ne arıyor ya? Hey köylüler, orada ne arıyorsunuz? Niye hala evinize gitmediniz? Başkan, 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 başkan istiyoruz, başkan istiyoruz. Aa! Ne oluyor amına? Neyse. Vallahi bunlar delirmiş. Şuna bak nasıl bakıyorlar. Gel buraya. Allah Allah. Aptal mıdır nedir bunlar ya? Vallahi çıktığıma pişman oldum resmen. Neyse bir şu köyü turlayalım da. Baksanıza burada baya güzel küçük bir ev var. Yani burası kullanılmak için. Neyse şuraya bir gidelim. Burada tarımlar falan var ama bunlar bence çok saçma. Yani pek de gerektirmiyor ama neyse. Şöyle. Burada da küçük evler var.
Burada da var. Yani bayağı güzelmiş bu köy ya. Keşke daha önceden gelseydim. Buradan da yol yapmışlar böyle. Wow. Gerçekten bayağı iyi. Fakat böyle olmasaydı keşke, neyse. Şuradan da gidelim.
Oh, oh. Oh be. Sonunda geberdi, şu elmaslarını alalım. Of be, şuna bak ne biçim yere serildi, duvarın içine girdi. Oh, yardım edin.
Aynen, bok yardım ederiz. Of, elmaslara bak.
Oğlum
Oğlum ne yaptın lan, herifi geberttin. Boşver boşver. Hemen buradan tüymemiz gerekiyor, anladın mı? Tamam hadi gidelim. Hadi yürü, boş boş konuşma da. Gidelim artık, koş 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 koş, hadi koş. Geliyorum abi. Gel hadi gel. Şimdi onun evine gireceğiz ve onun elmaslarını çalacağız, tamam mı? Tamam abi. Peki çalınca ne olacak? Zengin olacağız oğlum. Neyse yürü bakalım. <coughs> Şu elmaslara bak be. Şöyle koyayım şunları envanterime de. Tamamdır. Hadi yürü Ömer. Geliyorum. Lan herifin kafasına demirli geçirdin lan. Boşver boşver. Neyse. Şurayı burada galiba. Geldim abi. Sonunda kapıyı açabildim. Tamam. Hacı, sence nerede bu elmaslar? Nerede saklıyordur? Abi kesin yerin altına saklamıştır kesin. Yerin altında diyorsun ha. Peki nerede, göremiyorum ben. Abi kesin yerin altındadır. Başka nerede saklayacak sonuçta? Burada zengin yaşamıyor mu? Burada oturuyor. Sonra kendi yeni ev yapacak fakat biz paralarını çalacağız. Evet haklısın. Dur bir nerede ya? Of, olmayan aklıma yaptığım işlere bak. Şimdi köylüler duyacak. Var ya bizi cezalandıracaklar Ömer. Evet abi. Sen istedin belanı. Neyse dur bir. Şu levye ile bir kırayım bakayım şuraya. Şuraya bir bakalım. Hadi be oh. Burada yok. Burasını kıralım bakalım. Burada da yok. Bir de bunu kıralım bakalım. Umarım buradadır. Aha. Keşke başka bir şey isteseydim. Ömer sandık burada oğlum. Şaka yapıyorsun. Harbi burada lan. Dur bakalım şuna. Elmaslar burada mı?
Oha! Elmaslara bak. Hemen alıyorum. Al abi al, çabuk çabuk. Tamam alıyorum dostum. Evet, hepsini topladım. Şöyle alalım envanterimize. Evet Ömer, aldım elmasları koçum.
Tamam abi, orayı kapat da bizim olduğumuzu anlamasınlar.
Ha doğru diyorsun, dur. Şöyle kapatalım da.
<clears throat>
Tamamdır, kapattım. Hadi gidelim evlat.
Oğlum ben senin çocuğun muyum lan? Aynı yaştayız. Dur haklısın. Neyse hadi, zamanımız yok, gitmemiz lazım, koş.
Aç kapıyı, aç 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 aç. Nereden gideceğiz lan?
Geldiğimiz yerden abi. Doğru. Hadi koş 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 Ömer koş.
Evet arkadaşlar, bu videonun daha sonuna geldik. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi Noob zenginin yani Pro'nun elmaslarını çaldı. Zengin bu köye bir bağış yapacaktı çünkü köy çok batık durumda. Fakat Noob ve Ömer zenginin elmaslarını çaldı. Bakalım bir sonraki videolarda neler olacak. Bu arada ben Ahmet, görmüş olduğunuz gibi skinim böyle. Merak etmeyin, ben de ileriki bölümlerde geleceğim. Sürekli böyle video böyle video Az önceki yıldım. Oha. Neyse ben yavaştan videoyu kapatayım yoksa kafama yıldırım düşecek. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.